Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hazırlaması kolay, serin, nefis bir salata tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Öncelikle patatesleri haşlayacağım. Görüldüğü gibi epeyce küçük patates kullanacağım. 9 tane var burada. Eğer orta büyüklükte patates varsa elinizde 4 tane kullanmanız yeterli olur. Üzerine su ilave ediyorum. Ocağa alarak yumuşayıncaya kadar pişiriyorum patatesleri. Yumuşayan pişen patatesleri şimdi rendeliyorum. 3 tane de salatalık kullanacağım. Güzelce yıkadım. Kabuklarını soymuyorum. Görüldüğü gibi küçük halde doğruyorum. Şimdi yoğurtlu karışımı hazırlayacağım. Burada 4 yemek kaşığı dolusu koyu kıvamlı yoğurt var. 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Doğradığım maydanozu ilave ediyorum. Dereotu varsa ondan da kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı tuzu, 2 yemek kaşığı mayonezi ekliyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hazırladığım yoğurtlu karışımı patates ve salatalığa ekliyorum ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, salatam hazır. Şimdi servis tabağına alıyorum. Sıcak havalara yakışan, yapımı kolay, nefis bir salata tarifi. Bu şekilde daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. İnanın çok seveceksiniz. Misafirleriniz için, çay saatleriniz için yapabilirsiniz. Üzerini salatalık ile süsleyeceğim ben. Bir tane salatalığı ince halde kestim. Bu şekilde yerleştiriyorum.
Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu salata tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.